Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün çok heyecanlıyım çünkü hayatımda ilk defa mini game'de Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar bu mini game de neymiş ya? İlk defa oynayacağım ve saçlarım nasıl olmuş arkadaşlar, bak saçlarımı yeni kestirdim, böyle bir yakışıklı karizmatik olayım dedim. Sizce güzel olmuş mu?
Yar yar yarane yar yarinden orgeli.
Her like beni mutlu edecek arkadaşlar. Her abone olduğunuzda ben daha çok böyle güleceğim. Beni güldürmek istiyorsanız bunları yapın ve karakter çıkartmak istiyorsanız da ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Abone olup zilleri açıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz. Sonra ne mi oluyor? Karakter çıkıyor. Bir kardeşimiz denedi arkadaşlar ve çıktı. İzleyelim.
Samet abinin videosuna like atın. Like attık. Abone olduk. Bildirimleri açtık. Aa, kutum var mı? Neyse dur açayım bakalım. Oha! Oha! Crow çıktı. Crow çıktı. Oha!
Evet arkadaşlar, şu an yanımda Emirhan var. Hoş geldin kanki.
Emircan.
Emircan. Ha Emircan, ha Emirhan, ne fark eder kanka ya? Emircan, bu map'i nasıl yaptın?
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Kolay mı yapması?
Çok kolay abi ya. Yarım saatimi almadı.
Arkadaşlar map'i anlatıyorum. Bir tane çalıya gizlenecek Emircan. Ben de onu bulmaya çalışacağım. Bakalım bulabilecek miyim? Lan dur şimdi sen.
İlk yere gidiyorum ben. Sen beni görmüyorsun değil mi şu anda?
Ben şu an görmüyorum. Geleyim mi?
Tamam abi, gel o şeye.
Geldim. Sen beni görüyor musun?
Şu aşağı aşağı in. Ben seni görüyorum. Aşağı in.
Aşağı mı sağa mı?
Yok, direkt aşağı, direkt. Oradan.
Ha, sen buraya atış yeri koydun. Şey gibi arkadaşlar, silahla böyle ateş edip deniyorlar ya. Bence sen buradasın. Aga be.
Buradaydım.
Ne oldu, ben kaybettim mi?
Şimdi kaybettin şu anda. Şimdi 4 tane çalı var.
Tamam, öbür tarafa geç. Tamam.
Görmüyorsun değil mi?
Görmüyorum, yok.
Abi in aşağı. Ben seni görüyorum. Sen de beni görüyorsun.
<laughs> Lan yemedi be. Kandıracaktım arkadaşlar.
Gel.
Bence buradasın. Aa! Vallahi görmedim. Ne oldu şimdi?
1-1.
1-1 oldu arkadaşlar, bakalım. Bence buradasın.
Girdim.
Ah.
Zav.
Evet Emircan bence %50 şansla burada. Aa! <laughs> İşte bu, biz beyin okuruz.
Kazandın abi.
Kaç kaç oldu şimdi, ben pusacağım. Arkadaşlar bakın, öyle bir saklanacağım ki beni hiç bulamayacak. Tamam pustum ama ben seni göremiyorum.
Tamam mı? Bir saniye geliyorum şimdi. Beni görüyorsun değil mi şu anda?
Seni görüyorum evet.
Şuradan gideyim de göreyim.
Allah lan yanımdan geçti.
Hayır, oyuna gelmeyeceğim.
Evet. Emircan aa, bulamadı.
Neredeydi?
Nope. <laughs> Nope. Nope.
<laughs> Ya hayır.
<laughs> Hiç vuramadı, hiç vuramadı.
Bir insan bir kere bulamaz, iki kere bulamaz da üç.
Ya dördünü de bulamadı. Aferin.
Ha tamam.
Uzaklaş, uzaklaş. Pusuyorum.
Aşağı indim. Bu sefer eminim bulacağım.
Hadi bul bakayım, gel. Gel sık. Gel. Sen beni bulamazsın oğlum. Ben seni iki kere buldum değil mi? 4 taneden 2 tane buldum.
Evet. Aa nasıl? O Vay.
<laughs> Arkadaşlar 2-0.
Hala sen öndesin.
2-0 oldu. Evet.
Şu ikiyi almam lazım şu anda.
Gel.
Hakkım 3'e indi. Bir zahmet alayım şu anda.
Evet. Aa!
Ya ooo.
Sık.
<laughs> Ben bayağı kazma çıktım ha.
Hadi bakalım. 3-0 oldu. Diğer tarafa da geçeyim. Arkadaşlar ben kazandım.
Aynen.
Son yere girmeye gerek yok. 3-0. Emircan, bizde beyin okuma diye bir şey var arkadaşlar. Bu beyin karşının beynini okuyabiliyor. Geliştirmen lazım onu.
Yalnız abi bende beyin yok.
Sende evet yokmuş beyin.
Ben evet bende beyin yok.
<laughs> Şaka şaka. <laughs> Yo, ben biraz zekiyim. Senin nerelere sıkacağını tahmin edebiliyorum yani.
Okay.
Bakalım ikinci mini map'te ne? Oo, koşu yarışı mı?
Yok yok, koşu yarışı değil. Şimdi abi ben gene gidiyorum, tamam mı? Sen bu üçünden bir tane üç çalıdan birine gireceksin. Doğru bilemezsem naneyi yedim.
Ha, üçün birini al. Tabii.
Aynen.
Tamam yukarı çık sen. Ben gireceğim. Girdim. Ateş mi edeceksin?
Girdin mi?
Ha.
Şimdi seni tekte bulmaya çalışıyorum.
Aa, bu nasıl map arkadaşlar ya?
Burada mı? Burada mı?
Sık bakayım.
Kesin burada. Ya aha.
Aga gördün lan bu sefer. Gördün bu sefer.
Nerede gördün? Şimdi abi sen çık yukarıya.
Tamam çıkıyorum.
Beni görüyorsun sen şu an.
Yo çıktım ha. Geleyim mi?
Gel.
Bence buradasın.
Ya hayır ya.
Yeah! Oğlum bunlar nasıl map ya? Sen beni bulacaksın, ben seni. Biraz bu VS lazım bize arkadaşlar, biz çatışma severiz.
Gel SmackDown abi o zaman.
SmackDown VS'lik map aç. Gel hesaplaşma. Evet arkadaşlar.
Ben burada bir köşeye geçtim.
Ha.
Çalıya gir abi, çalıya.
Ha, tutmaya çalışacaksın. Tamam.
Çalıda mısın şu anda?
Çaldayım ben.
Tamam at abi.
Aa, orada mıydın lan? <laughs> At bir daha, bir daha.
Aynen.
Dur 5 tane atacağım, 5 tane sen atacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bir tane attım arkadaşlar.
Tamam.
Tuttu. İkinciyi atıyorum. Evet Messi. Messi. Messi sağ sol yaptı, vurdu. Oha! Oha, bunu da tuttu. Messi. Messi. Messi köşeye vurdu ve gol. Messi. Bu adam neyin nesi?
3-3 mü ayarladık abi?
3'te 1. 3'te 1 şu an.
2'de bitiyor ya maç. Ha neyse tamam o zaman şöyle baştan şey yapalım.
Gireriz abi.
Geçiyorum geçiyorum geçiyorum.
Evet. Ultisini kullanmıyor. Sağ sol yaptı. Rakibi kandırdı, böyle vurdu. Ve gol! Emircan'ı ters köşeye yolladı.
Solu ama ayıp ya.
Ne oldu lan? Maç bitti.
Ayıp ettin abi. Solu tutuyordum. Solu.
4 tane attım, 2 tane gol. Son bir tane daha atacağım. Geç kaleye, son bir tane daha atıyorum. Sonra sen atacaksın 5 tane. Evet arkadaşlar, benim futbolculuğumu bilenler iyi bilir. Hatta burada ekrana bir güzel bir futbol klasiklerimden koyalım.
I keep it going, I'm rolling and flowing, I'm coasting, I got them all trolling me right. I just keep growing and showing them, knowing I'm owning this flow, you could catch me outside. Gonna get them all with a little payback. Never gonna fall, I'ma stay on the attack. Put them up against the wall as I finish every track. Never gonna stall, no, I'm never gonna slack. I've been like working and learning and searching for something to push my shit over the edge. I'ma keep earning and turning the profit, you know I can't stop it until I am dead. Gonna be unstoppable and profitable, cause I got a constant flow of knowledge, yo. If you got a problem, bro, take 'em off.
Kıramazsın kıram. Ve vurdu köşe.
Olur olur yeriz yeriz.
Oha tuttu ya. Geç geç. 5'te 2.
Şimdi senin kale o taraf abi.
Ha doğru, buraya atamıyorsun değil mi? Hadi vur. Vaa! Kaleci! Kaleci Michael Owen. Gel bakalım.
Michael benim kılım.
Hadi bakalım. At oğlum. At babanın kıllı göğsüne. Kaleci! Lan lan tutuyordum, gördün mü? Ucundaydım.
Gördüm gördüm.
Ulan ucundaydım ya.
Sen kaç gol attın abi? 3 mü? 2 mi attın?
Ben 2 gol attım. Oğlum çok ileri geliyorsun ha.
Geliyor.
At.
Gelmiyorum tamam. Zıp.
Kaleci Michael Owen. Kaleci Michael Jackson. Evet 3.
Şu 2'yi atmam lazım şu anda.
3'ün birinde şu an arkadaşlar. Evet 2 atması lazım. At bakalım. Hadi bakalım.
Ya hayır ya. İnsan bir köşede bek.
Woo!
Bunu atamazsan sen kazanıyorsun.
Oğlum ne oluyor lan? 4'te 1. Evet yine ben kazanacağım arkadaşlar galiba. Çünkü biz iyi kaleciyizdir. Gel bakalım. Aa! Lan oğlum tutuyordum ya.
Aa!
Vallahi tutuyordum ha. O beraber oldu.
2-2 ne yap?
Aga kazanan çıkmadı burada. O zaman son bir map daha yapalım. Kazanan bu arada belirleyelim. Evet arkadaşlar, SmackDown map'ine giriyoruz. Ben Rey Mysterio. Sen kimi alıyorsun?
Ben SmackDown o kadar alakam yok. Sen söyle abi.
Nasıl yok? Bilmiyor musun karakterleri?
Kim var? Kim var?
Sen şey ol.
Hayır.
Undertaker ol.
Aha tamam Undertaker.
Ya nasıl bilmiyordun, biliyorsun.
Ama sadece ismini duydum sadece.
O adam var ya, mezarcı mezarcı. Ama benim Rey Mysterio, benim bu yoka bu yoka 609'ım var benim. Sen biliyor musun? Ne yapıyorsun lan?
Hayır. Dur abi ortaya.
609 ne biliyor musun? 609. Seni şu tellere yapıştırıp kafana vuracağım tekmeyle.
Hayır. Tamam abi dur. İlk önce ben atlıyorum içeri.
Ne yapacağız? <laughs> Oğlum sahaya girme. Oğlum sahayı kırdın lan.
Al kırdım kırdım.
Ne yapacağız şimdi?
Tamam.
Kapışacağız mı?
Başla.
Evet arkadaşlar, Rey Mysterio vs Undertaker. Kim alacak acaba? Şöyle bir tane vurdum. Hemen oğlum senin karakter güçlü ama.
Hayır. Tamam hadi geldim dışarı.
Gel bebek. Oğlum senin karakter vuruyor, benimki niye vuramıyor? Aynı değil mi bu karakterler?
Aynı.
Sen nasıl vuruyor, benimki vurmuyor?
Abi ben mesafe koruyorum.
Ya bırak. Gel erkek, niye kaçtın? Ha? Yanıyorsun. Mesafeyi koru hadi bakalım.
Yanıyorum.
<laughs> E R E O R Rey Mysterio.
Hile var hocam.
Evet John Cena'yı aldı o. Dur bu sefer ben de şey alacağım. Big Show. Wow. Big Show biliyor musun? Hayvan böyle ayı gibi bir şey.
Ha biliyorum. Ayı.
Senin kafanı uçuracağım şimdi, gel. Evet.
<laughs>
<laughs> Gel abi şuraya seni atayım dışarı. Gel. Gel abi buraya gel. Buraya at, seni dışarı at.
Yo, niye atıyorsun? Oyna, oyna, oyna.
Nope.
As.
Yanıyorsun Fuat abi.
Lan! Ya öldüm. Aha ölmedim lan. <laughs> Ne yaptın oğlum? Oh be, alıyordum var ya.
Bravo.
Az daha alıyordum ya arkadaşlar. Neyse 1-1 oldu. Evet, sağa güzel açıldı bu sefer. İki anda bir kimi aldın?
Kırıldı.
Ben Rey Mysterio, sen Taner Tolga Tarlacı. Oğlum kırdın harbiden ya. Sahayı kırdın lan.
Tamam çıkmak yok hadi.
Evet arkadaşlar.
B. Hayır ben atacaktım seni.
El Bro!
Hayır.
Rey Mysterio bu yaka bu yaka. Six on nine eight. Oğlum hepsini de yendim lan. Nasıl 25.000 kupasın sen?
Ben diyorum ya abi sana botum ben.
Sence ben kassam olur muyum 25.000 kupa?
Rahat olursun.
Değil mi? Bayağı iyiyim çünkü ya. Ben 40 binlerle savaşmam lazım. Oğlum adama bak lan, bütün yükleri almış.
Biraz da şuraya.
Aa!
Aa nasıl? Ne?
İyiyim parlak. Evet, her map'te yendim arkadaşlar, gördüğünüz gibi Emir'i. Kupasına da bakın arkadaşlar, 25.000 kupa.
Rövanş teklif ediyorum. Rövanş teklif ediyorum.
Teklifini etmeye devam et, düşüneceğiz arkadaşlar. Like gelirse 1000 like'a devamı gelir. Mini game'i sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın.
1000 like'a kulüpten atılmam.
Buradan kanalıma abone olup buradan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.